Olay işte iki aile arasında, bunlar zaten dünür, işte akraba. Yaklaşık zaten herhangi eskiden beri bir aralarında bir şey yoktu, husumet yoktu. Da ufak bir kavga, sözlü tartışma, silahlı yaralamaya, silahlı ateşlemeye şey yapmış. Ondan sonra yaralıları getirmiş hastaneye. Ben zaten toplantım vardı. Bu arada biz de hastaneye geldik. Saçmayla hafif yaralama olayı var. Başka da büyük bir, Allah'tan büyük bir şey yok. Kendi oğlum da dahil içlerine.
11 yaralı. Öyle mi sağ olalım?
Kendi oğlum da var.
Oğlunuz ismi neydi?
Yasin Bozkurt. O kavganın arasına ayırmak için girerken o da yaralanmış.
Yasin Bozkurt diye.
Ama kimin silahından çıkmış, kimin şeyinden çıkmış onu da bilemiyoruz daha henüz.
Yaralı şey.
2-3 tanesi, 4 tanesi öyle ayırmaya çalışan insanlar.
Tamam, teşekkür ederim.
Normalde de öyle eskiden bir husumetleri de falan yoktu. İşte böyle çocukların yüzünden bir kavga, sözlü tartışma şeye dönüşüyor işte. Silahlar şey yapıyor, ateş.
Yani
Av tüfeği mi kullanmışlar?
At ve saçma.
hangi taraf kullanmış?
Vallahi onu tam olarak bilmiyorum. Şu anda ben de köye gitmediğim için
Yani iki tarafın çocuklar arasında mı başlamış ilk önce?
iki tarafın çocuklar arasında çıkmış kavga.
Ondan sonra büyüklere sıçramış.
Büyüklere yansımış. Ondan sonra işte saçma zaten öyle ağır bir yaralı da yok Allah'a şükür.